Oo. Ah, dursana lan. Lan sen niye rahat durmuyorsun lan pezevenk? Aş, dur.
Sen de onu yol aşkım. Kalk kalk. Ne? Kalk üstüne çık üstüne. Ha, çimiyor.
Kim lan bebek ha?
Ha, Doğukan yüzü göründü.
Kim lan bebek ha? Kim lan?
Sensin de.
Sensin bebek. Neden mi? Bebek sensin bebek bebek. Neden?
Yok de.
Bebek.
Cim aşkım onu cim cim.
Baba.
Cim cim gözünü sök.
Anam gözünü sıkınca görüyor. Baba.
Ne? Döverim ben seni.
<laughs> Öbür süvari geldi. Doğukan sen de. Doğukan. Üçkağıtçıya bak o da ne yaptıysa. Kalk lan kalk.
Ya lan ne var ya lan sen ne var?
Doğukan. Kalk otur kalk kalk öyle yap. Ne yapıyorsun lan çocuğuma?
Başlarım senin çocuklara lan.
Tekmik at aşkım tekmik at. Deniz.
Anne. Anne. Dedi.
Evet. Evet sana dedim hadi. Yol Doğukan yol yol. Deniz. Hadi oğlum.
Lan oğlum kulağımı çekme.
Oha abini dövüyor abini.
Erkek etti.
Deniz'i dövüyor, Deniz'i.
Lan oğlum din mangara gibi lan pezevenkler.
Ufuma ufum etti.
Hı. Aha, Deniz'i kurtar, Deniz'i kurtar.
Ay.
Kurtar.
Bebek.
Tazım bıraksana onları.
<laughs>
Bırak çocuklarımı. Hii. Deniz, Deniz gıdıkla gıdıkla.
Sabah sabah beni rahat bırakın lan pezevenkler sizi.
Doğukan saldır saldır.
Az en son ese.
Deniz sen de saldır. Abini kurtar. Deniz koş. Hii, babaya vurulmaz.
Baba, ama. Baba.
Sensin lan.
<laughs>
Oy.
Al kırlenti Doğukan.
Duracağım mı durmayacağım mı?
Durmayacağım lan.
Hopla Deniz.
Anne.
Ver aşkım onu bana. Deniz'i kurtar şimdi. Doğukan babanın ellerini cim. Babanın ellerini. Sık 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 sık. Isır Doğukan ısır. Tahsin oğlun o senin oğlun. Tahsin onlar senin evladın, düşmanın değil.
Bunlar benim evladım oğlum. Bunlar pezevenk soyu pezevenk. Esele sele. Kim lan siz? Siz ben neredesiniz sabah sabah? Neden?
Baba.
Deniz kalk zıpla. Doğukan çık babanın üstüne.
Yok ya hemen hemen. Çıkın git.
<laughs>
Çıkın git. Sabah sene.
Tahsin bir izin versene o çocuğa.
Şerefsiz.
Kalktı Doğukan, yandın.
Baba.
Ne?
Yandın evlat.
Dengede dur, döveceğim seni biraz.
Ama.
Niye?
Hii.
Hı?
Sen de ona saldır Doğukan. At kafa. Kafa at aşkım. At. Vur. Heh. Çık dedi sen de tepesine.
Döverim ben seni.
<laughs> Çık oğlum çık.
Bak Deniz'i döveceğim.
Ölmesin.
Vallahi döveceğim bu pezevengi.
Günah Tahsin günah. Doğukan günah de.
Bana günah değil pezevenk de size.
Yok de sana günah değil de.
He, bana günah değil mi sabah sabah? He, sabah sabah bana günah değil mi sabah sabah?
Yok de.
He?
<laughs>
Sabah sabah bana hiç günah değil. Hiç günah değil. He?
Hok.
Ne? Sikerim Kırarım ağzını bunu sen pezevenk sen bana ne sabah sabah.
Doğukan de ki günah günah.
Sen de dur lan.
Çocuk krize soktuk yine.
He? Hep yerim seni hep. Nereye? Nereye?
Günah de günah.
Tamam.
Saldır.
Sen sabah sabah ne istiyorsun benden?
Koş koş koş.
He?
Aa oğullar gitti.
Yeter lan.
Deniz günah de günah değil. Doğukan.
Kime günah lan bana günah değil deme.
Bırak şu çocukları be.
Çocukların da.
Saldır Doğukan. Doğukan koş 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 koş. Git git.
Ofum etti.
Tahsin.
Sana ne lan?
O elini var ya ben senin. <laughs> Tahsin. Baba bitti Tahsin.
Baba bitti. Pezevenk baba yok değil mi?
Çöpte de çöpte çöpte.
Abba.
Baba yok.
Abba.
Pezevenk kavat.
Ise. Evet.
Sen işe git baba çöpte. Doğukan sana pezevenk dedi.
İse it.
Seni işe kovuyor.
Gitmiyor.
Defol git evden Tahsin.
İse U it. Abba.
<laughs> Defol git evden diyor Tahsin.
Emeka.
Sana hiçbir şey yok. Börek de yok.
Esas sana börek yok.
Sana börek yok baba. Babama börek yok.
Oh baba.
Sana Sana börek yok, çay yok, kola yok, dondurma yok, yaşam yok.
Var var.
Hiçbir şey yok sana. Yok lan.
Var da.
Oh.
Sana yok.
Aha.
Çekeceğim ben.
Kime yok lan?
Anne.
Sana.
Niye yatırdın onu Tahsin?
Hadi hadi. Yürü git.
Ha ben buraya.
Doğukan sana börek yok de.
Sana hiçbir şey yok.
Dondum.
Yok ha.
Mama.
Yaşa.
Ey koktu.
Ha, ayağımın kokusu bile yok sana bundan sonra.
Kokarca ayaklı.
Babama.
Annem bir dondu sana.
Babam.
Babam gitti dondu.
Git abinle oyna.
Is. O.
Annem telefon isteyeceğim.
Git abinle oyna.
Abi.
Ha.
Ha. Anne. Anne. Babam geldi.
Yavaş.
Babam. Ha.